Da Daldi'nin evine geldik, Daldi'nin. Şimdi emmiler. E, ne oluyor oğlum, niye kasıyor lan bu? Hocam sen dünyayı yapamadın mı bir dakika? Heh. Kesin Daldi orada aynen. Lan bir dakika. Kapının olsun neden otuz bir lan? Yuh. Eee bakayım. Ana harbi otuz bir la. Hadi oğlum savaşacağız. Selamünaleyküm. Anam bismillahirrahmanirrahim. Oğlum o ne lan? Oğlum o ne lan? Patatese benziyorsun oğlum sen.
Evet abi, ben patatese benzediğim için bana kumpir diyorlar. <laughs>
Kumpir mi? Zaten patatese benzediğin için doğru söylüyorlarmış.
Evet abi.
Oğlum niye gülüyorsun he diye boyuna? Cadı mısın? Neyse. Hadi arkadaşlar saldıralım.
Durun em, e, bir dakika. Size e, yardım edebilirim. Size bir yardımım e, dokunabilir. E.
Oğlum eğleme lan boyuna, eğleme oğlum, savaşacağız da. Şimdi şu bizim Daldi neredeymiş? Oğlum cetveli, cetvel bir dakika yanımda mıydı lan benim cetvel? Anam! Ay anasını yere düştüm, anasını satayım. Lan yere düştüm. Dizlerim acıyor anasını. Bir dakika beyler, çıkartıyorum cetveli. Hi beyler, cetveli çıkardım. Allah. Hadi beyler savaşalım. Vuhuu. Anasını. Anam. Belim kırıldı ana. Anam. Anasını satayım. Lan ne oluyor? Ana. Anası. Benim yerime gelemezsiniz. Şu cetveli bir alalım bakalım. O cetveli alırken canım çıktıydı. Çabuk yakalayın lan o cetveli. Tamam emmi. Vaa. Ben geliyorum lan. Hoş. Geber. Aa! Sen gel lan buraya. Aa! Gel lan bakalım buraya. Hi. Aa! Nasıl oldun? Öl lan, senin yüzünden oldu. E, patronuma karışmayacaktın lan. Şerefsiz. Aa! Aa!
Kafası bana geldi. Iy, iy at gitsin. Iy. Geliyorum emmi. Anam koştum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Cetveli de alayım. Şurada dursun. Lan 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 cetvel uçuyor, dur. Aa. Geldim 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 geldim. Oo.
Eh, emmi beni kurtarmaya geldin sonunda ya.
Tabii oğlum Mehmet. As koçum benim. Gel bakayım seni buradan çıkartayım. İplerini çözeyim ben senin burada. Oğlum ben niye yer... Ha geldim. Sen o iplerini çözelim bakayım. Çıktın.
Ah.
Lan sırtım kırıldı.
Ah.
Da yok, bacaklarım kırılmış. Eme bizi arabaya bindirip çıkarsana bizi.
Araba mı? Emmi nerede ki araba?
Şöyle ben bir gideyim. Ana orada araba varmış.
Tamam emmi ben sizi götüreyim. Hastaneye falan götüreyim.
Yok oğlum bizim anca iyileşeceğimiz yer ev oğlum, ev ev. Bizi eve götüreceksin.
Tamam emmi ya. Sıkıntı yok emmi.
Oh be oğlum sonunda geldik be ve şükürler olsun
emmi ya. Yeah. Teşekkürü yok mu lan?
Teşekkür ederiz emmiciğim. Ne? Sen yokken Balis, yani biz yokken Baldi sana ne yaptı la? Ya oğlum sorma be. Baldi bana öyle bir küfürler etti ki. Senin ben ta işte anladın işte. Bak o Baldi var ya, kafasına elindeki cetveli geçireceğim. Merak etme sen.
Tamam emmi.
Kapı çalıyor yine. Hep böyle kapı çalmak zorunda mı acaba? Ne var yine ya o? Bakayım şöyle kapıya. Lan. Kumpir? Kumpir niye geldin oğlum sen? Kumpir? Niye geldin lan?
Emmi evinize bakmaya geldim ya. Ben de gelmek istiyorum eve. Ben de geleceğim, ben de geleceğim, ben de geleceğim, ben de geleceğim. Ben de geleceğim eve. Beni de eve sokun. Beni de eve getirin. Beni de eve getirin. Ne olur emmi. Beni de getirin. Beni de eve getirin.
Oğlum sen benim emmim değilsin daha. Bi- bizim emmimiz olmanız, olman için görev yapman lazım oğlum.
Hey, görev mi? Görevlere bayılırım ben emmi.
Hemen bana görev, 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 görev.
Bak oğlum bak şöyle deli, deli hareketler yaparsan bak. Görev falan şey yapmam. Atarım seni dışarı bak. Tamam mı? Şu emmilerimi de çağırayım da. Emmiler gelin lan buraya. Tamam emmi geliyoruz. Huhi. Huhi. Gidiyoruz. Heh. A kumpir? Kumpir ne alaka oğlum? Kumpir kim ya? Ha sen daha tanışmadın ki. Çocuğu göremedin daha. Ben gördüm çocuğu. Ne yapayım? Ya oğlum niye ne yapayım diyorsun ya? Ne yapayım işte? Allah'ım ya.
Şimdi e, ben emmi olmak istiyorum. Emmi emmi. Benim, ben de sizin takımınıza gireceğim.
Takımımızda olman için kumpir e, görev yapman lazım. Merhaba kumpircik. Kumpircik deme bana. Herkes bana kumpircik diyor ya. Ama siz bana kumpircik demeyin. Tamam oğlum tamam ya. Ben şimdi bak bu mekanın ben patronuyum ben, biliyor musun? Bak bunlar da benim emmilerim işte. Onlar görev yaptılar, beni kurtardılar falan filan işte. Yani uzun hikaye, bir sürü şeyler olmuştu.
Neyse sen gel bakayım bizimle görev yap bakayım gel.
Evet kumpir. Şimdi bunların üstünden geçmeye çalışacaksın, tamam mı? İkinci adımda ise ee, yani keskin keskinlerin üstünden geçeceksin. Onları ben adını bilmiyorum. Unuttum ben onun adını. Evet. Hadi bakalım kumpir yaparsın. Bak şimdi burada bu kafaların üstünden geçeceksin. Sonra bu yazının üstünden geçeceksin. Ve sonrasında bu demirlerin üstünden geçeceksin. Ve bu, bu bunu o jetpack'i alıp salak Daldi'nin kafasına kafasına vuracaksın. Tamam mı? Bak şimdi onu göstereceğim. Geliyor bak burada. Kafasına kafasına vuracaksın işte onun. Salak Daldi'nin kafasına kafasına vuracaksın. Tamam mı? Oo tamam abi, çok kolaymış. Şimdi şöyle geliyorum. Ama dikkat edin, lazerli bunlar. Ne, sıcak mı? Lazerli mi? İyi, tamam. Şöyle. Aa! Emin Emin değilim oğlum ben senin şimdilik. Aa! Diyeceğim. Uç uç uç. Uç Allah. Şöyle. Geldim. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. İyi. Gidiyorum. Aa! Hi, hi.
Ay, evet, tamam, ölmedim. Ölmedim, şükürler olsun. Hii. Ha! Ha! Anam, anam, dur, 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 dur. Anam, yaşım. Ah! Oh! Oh! Bismillah! Bağırmasana oğlum, bağıracak bir şey yok. Ha, diyeceğim, diyeceğim. Hayır, hayır, hayır. Çok keskin. Hiç şöyle atlayış yapalım. Ah! O ses ne? Bismillahirrahmanirrahim. Hey. Bununla mı vuracağım? Evet, evet.
Ee, hadi bakalım. Şöyle. Ve uç lan. Hihi. Daldi'nin kafasına atacağım. Uy. Lan.
Ay düşüyorum, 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 düşüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay yüksekten çok korkuyorum.
Ah! Oh!
Geliyorum Daldi. Anam uçuyorum lan. Kuşlu oldum. Göklerde kartal gibiydim.
Aa! Daldi orada. Anam.
Düşüyorum.
Allah! Düşüyor. Kanatlarımdan vuruldum.
Ne diyor oğlum bu lan? Oğlum şarkı söyleme.
Aa! Tamam. Anam. Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Anam düşüyorum. Aa! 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 Oh! Tamam ya. Atla şunu kafana. Pis pis Daldi. Allah.
Bu, bu mal niye konuşmuyor?
Geliyorum lan oraya. Eşek sıpası. Gel lan buraya. Yeah. Hop. Ah! Benim kırıldı. Ah! Benim kırıldı. Ah! Ah! Bacağım kırıldı. Bacağım kırıldı. Gel lan buraya. Aa! Gel lan buraya.
Başaracak mı lan?
Bence başarır Emi.
Hadi bakayım. İyi. Huu.
Aa! Aa!
Oha çocuğa bak oğlum. Çocuk yaptı lan bu işi.
Yaptım abi. Yaptım abi. Ee, e, yaptım yes.
Belim kırıldı abicim, lütfen yanıma gelin. Ay, yan, e.
Çok kötü durumdayım. Tamam lan, geliyoruz. Koş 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 koş. Evet. Kumpir. Bu senin bak son görevin. Eğer bu son görevinde başarısız olursan buradan defolup gidersin. Eğer başarırsan bak şu salakları öldürürsen çatıda bak. O salakları öldürebilirsen seninle emi oluruz. Ve seninle futbol oynamaya başlarız. Futbol oynayamıyorduk gerçi. Yes be! Artık futbolda oynayacağız. Yes be! Woohoo! Neyse neyse. Şimdi sen hadi git. Tamam mı? Hadi. Kolay gelsin.
Sağ ol patron. Yuhu. Hop. Hop. Ah.
Huu. Yuhuu. Hey hey. Hebeli. Hop. Gel lan buraya. Here. Sana kafana şimdi.
Au. Au. Au.
Hop. Evet. Yuhuu. Çok iyi. <laughs> Sıra sende dostum. Yuh. Çok iyi. Bravo lan çocuğa, hepsinin işin içinden geçti. Ha şimdi tavandan in, şu tavana temizle, ondan sonra emi alacağız seninle.
Tamam patron. Emi olacaklar bende. Yes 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 yes.
Tabii temizle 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 temiz temizle temizle Wihi temizle geliyorum emi. Woohoo. Artık bize de emi diyebilirsin.
Aa! Aa düştüm. Ee, sıkıntı yok emi ya. Neden mahvoldum?
Tamam. Gel sen şöyle bir iyileştirelim de yine.
Tamam patron.
Yalnız yere çok kötü düştü. Kafam acıyor. Oğlum hani bir şey olmuyordu demiştin. Bekle bekle. Evet. Geldik. Hadi bakalım. Maç başlasın lan. Wihi. Geliyorum lan. Şöyle. Top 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 top.
Lan. Ne oldu ya? Topu alacaktım elime. Oğlum top ele alınmaz. Lan adam hile yapıyor. Bu benim uğurlu şapkamı iyi ki de takmışım. Ne? Adam hile yapıyor diyor. Eli, eliyle topu tutuyor. Gördüm, cevap verecektim zaten. Oğlum bak diskalifiye olursun. Sarı kart. Kimin mi? Sarı kart. Kırmızı kart alırsan bak maçtan diskalifiye olursun bir. Kimin mi? Tamam. Hadi bakalım. Selamünaleyküm başlasın. İlk önce ben başlıyorum, görüyor musun? Şimdi kumpir başlayabilir. Oo! Hihi! Faul lan faul. Oo, oo! Ya bu ne faul ya? Top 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 tut tutacağım. Gol gol işte, gol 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 gol. Gol sayılmaz değil mi? Gol sayılmaz. Faul oldu, faul. Şunu önüme alayım da bir vuruşta havaya uçuracağım ben bunu. E, e, e. Oğlum bak diskalifiye olursunuz. Yes be yes. Ben ayağa kalkıyorum o zaman. Oğlum sen de ayağa kalk be. Tamam kalktım. Yuhuu. Maç başlasın. Geliyorum. Ah. Ben geliyorum. Oh, anam, oh. Ben boyuna kendimi sakatlayacak mıyım? Top. Oh. Ah, bacağım. Ayağım. Ah. Ah. Abu Settin. Top nereye gitti la? Oğlum top uzaya gitti. Geliyor. Hi, topu tutacağım. Hi, top benim. Top benim top. Benim topum la bu. Benim topum olacak. Benim topum. Hadi tutabilirim. Evet. Ah! Anam. Lan oğlum ne yaptınız? Ay düşüyorum. Ah, ah! Anam. Oğlum ne yaptınız? Bismillah. Lan. Anam. Kırmızı. Şapkam gitti. Lan ne oluyor? Anam. Uçuyorum lan. Oo mükemmel be. Mükemmel ya. Uçuyorum çok şükür ya. Kumpiri kıskanmıştım ben oğlum la. Ee, aşağı düşüyorum. Aa, hayır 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 hayır. Allah. Bir dakika. Hop. Şöyle duracağım yere. Anam. Düşüyorum lan. Aa. Ah lan. Oğlum herkes kendi kendini öldürdü. Kim yaşıyor lan?
Lan kim yaşıyor? Hepsi ölmüş la. Ana siz burada oturup maç mı yapıyorsunuz? Anne çocuklara bak. Çocuk değiliz lan biz. Şerefsiz gel lan buraya. Sen gel lan buraya böyle. Koş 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 koş. Oğlum bak salak baldı. Oo beni bırak. Ananı. Aa! Bismillahirrahmanirrahim. Anam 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 çarpacağım. Çarpacağım anam. Anam çarpacağım. Bir dakika bir dakika. Anam anam anam. Uçuyorum. Daldi nerede? Daldi'nin vücudu da uçuyor. Kafası da top gibi uçuyor. Anam. Oh, anam düşüyorum lan aşağı. Lan. Daldi'nin vücudu da gidiyor. Anam. Allah Allah düşeceğim düşeceğim düşeceğim. Aa, aa. Aa. Oh. Daldi'nin vücudu da düştü kafa. Kafası nerede lan? Anam. Kafası da bizim tavanda kalmış. Anam uçuyorum ben. Oğlum ben halen daha uçuyorum lan. Anam. Oh. Ah. Anam. Kemiğim kırıldı. Şşt. Lan. Konuşsana lan gerizekalı. Bana geliyor. Zıplayacağım. Hop. Aa, aa, zıplayamadım. Aa! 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 Senin yüzünden oldu lan her şey. Gel. Hayır. Aa! Aa, yine düştü. Aa, bacaklarım kırıldı. Hayır, tekme atacak. Hayır. Aa! Aa! Kafam kopacak. Aa! Aa! Uçuyorum. İlk defa uçuyorum. İlk defa uçuyorum. Uçuyorum. Yardım edin. Uçuyor. Hayır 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 çarpacağım. Hayır. Aa!